Merhaba arkadaşlar, ben EmirZ. Şimdi sizlere renkli yünler nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler yün ve çiçek bulacağız. Ben bulmuştum çiçek burada 3 adet. Şimdi ben çiçek bulup videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, çiçekleri topladım geldim. Şimdi size nasıl boya yapılır onu göstereceğim. Gül kırmızısı böyle geleceği koyduk. 2 adet gül kırmızısı rengi. Karahindiba sarısı, leylak, leylak eflatun boya. Bu çiçekleri mutlaka görmüşsünüzdür illaki. Şakayık pembe boya. Evet arkadaşlar, şimdi gerekli malzemeler tabii ki yün. Yünümüzü koyuyoruz buraya ve rengimizi koyuyoruz. Böyle kırmızı yün elde ediyoruz. Şimdi pembe yün yapalım. Böyle pembe yün. Böyle sarı yün. Böyle de eflatun yün arkadaşlar. Şimdi şu siyah yünü böyle yapıyoruz. Mürekkep kesesi mürekkep balığından çıkıyor. Böyle siyah yün ve lapis taşı madenlerde bulunuyor. Bunu zor bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yünler böyle yapılıyor. Şimdi size renkli cam yapımını göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi. Evet. Boyamızı koyuyoruz ortaya ve etrafına 8 adet cam koyuyoruz ve eflatun boyalı cam elde ediyoruz. Şimdi ince cam yapalım arkadaşlar. Eflatun boyalı ince cam yapıyoruz işte. Böyle eflatun boyalı ince cam. Eğer renkli dekorasyona önem verirseniz, renkli bir şeyler yapmak isterseniz bu camları kullanabilirsiniz. Yünleri tabii ki. Ve şimdi size koyunu nasıl boyayacağız onu göstereceğim. Şimdi gidelim, bir tane koyun bulalım arkadaşlar. Evet, bu da ilginç bir yöntem. Ama size koyunu boyayıp sonra yününü almanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer mesela 6 tane renginiz varsa 6 tane koyununuz olsun. 6 tane koyununuzdan evet böyle işte sürekli yün geliyor arkadaşlar.
Bu koyun artık hep eflatun renkli olacak. Şurada bir tane var. Pembe yapalım bunu da. Evet, böyle. Alalım yününü. Ve bazen iki tane verebiliyor. Bu daha avantajlı oluyor bizim için. Evet, burada boyamışım ben bir tane. Alalım onu da. Bir daha verdi. Şimdi bunu boyayalım arkadaşlar. Pembe boya. Bu da habire ot yiyor. <laughs> Evet, bunu aldık. Şimdi bunu boyayalım, tamam. Evet arkadaşlar. Koyun da böyle boyanıyor. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Umarım bir dahaki videoda görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.